Ayşe selamünaleyküm. Ayşe şimdi ben bunu paşaya vereceğim. Görüyorsunuz. Ayşe bu şeyin çorba, şeyin çorbası var ya işte şeyin çorbanın şeyi, bir de pilav. Şehir çorbasıyla pilav vereceğim Ayşe Kangal Paşa'ya. Şimdi yavaştan verelim. Ayşe şimdi paşa yiyor. Görüyorsunuz. Paşa bunu yiyecek. Öldü köpekle ekmek yiyecek. Şimdi poşet atmam gerek. Bekleyin. Ayşe ben de hastalanmışım. Hasta oldum. Ayşe bilmiyorum, hava soğuk ya, kış geldi ya. Ondan da olabilir, hasta oldum. Bir boğazım ağrıyor, bir burnum çekiniyor böyle yaparsın ya. Boğazlarım ağrıyor, bir de böyle yapıyorum. Hasta oldum Ayşe. İnşallah kısa yakında iyileşirim. Paşa yavaş ye. Ayşe Paşa da yemeğini yiyor. Ben aslan yemeğini verdim. Şimdi kangal, ka- sarı kangal yemeğini vereceğim. Al paşa. Görüyorsunuz arkadaşlar. Paşa yiyor. Şimdi Leo'ya vereceğim. Leo alalım. Tamam, hırlama. Ay şimdi koyulan yemeğini vermiyorum. Onların daha saatleri gelmedi. Saat bir. Onlar dört beş gibi yiyecekler. Hadi ben de bu videoyu akşam yayınlayacağım. Şimdi saat öğlen bir.
Ayşe ben de size şey seçeceğim. Yine kedi aldım. Ablam almış gelmiş. Arkamdan gelmesin diye buraya koydum Ayşe. Köpekler görse onu yer diye. Gel. Gel. Maho gel. Ayşe adını Maho koydum. Beyaz Maho vardı ya, öldü. Onun adını koydum. Hatırasını yaşatacak ona. İnşallah bu kedimiz de İnşallah bu kedimiz de kaçıp gitmez bu evden. Gel gel gel. Gel gel gel. Ayşe daha yavru, daha çok küçük. Küçük bir şey Ayşe bu. Bilmiyorum kaç aylık. beş otuz aylık olabilir. otuz aylık olabilir. Dur oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni kedimiz bu. Maho. Ablam bulmuş, almış gelmiş buraya. Ayşe şimdi aslanı salacağım ya misal olarak. Alacağım, şeye koyacağım. O ekmeklerin olduğu yere var ya, oraya koyacağım. Aslan bunu boğsa günah bana olur. Baba bana atlar, baba bana atlar. Bekle arkadaşlar. Şöyle büyütelim kameramızı. Şöyle koyayım. Bekleyin. Gel. Oo, sen nasıl güzel bir şeysin maşallah ya. Maşallah ya. Maşallah maşallah. Ey maşallah. Allah'ım nazardan saklasın. İnşallah buradan gidip gitmezsin. İnşallah bizimle yaşarsın. Ömrün bizimle olur. Oh maşallah. Mahom benim. Aslan Mahom benim. Maho dur oğlum dur. Dur. Ayşe Maho'yu gördünüz. Daha çok küçük arkadaşlar. Bilmiyorum kaç aylık. Hop. Üstüme nasıl atladı. Baba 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 beni sevdi.
Dur oğlum, üstüme çık istiyorsan üstüme çık. Kafama çık, olmaz mı? Bak arkadaşlar, yere yine koyacağım, bakın. Bakın yine atlayacak bak. Bak bak bak. Beni sevdi arkadaşlar. Maşallah. Durun, in in in. Ayşe bir de hayırlı cumalar. Ayşe bugün cuma. Hayırlı cumalar. Ay şimdi soracaksınız suyu var mı yok mu? Susuzdan öyle bir. Suyu nerede? Annem koydu suyunu. Bakın orada kedi yine geçti. Bakın orada kedi var. Suyu ne koydu ya? Heh, suyu buradaymış. Bak arkadaşlar, suyu burada. Bunlar içiyor bak. Ayşe bende çok hayvan sevgisi var. Ve hayvanları çok seviyorum. Bizde köpek var, keçi var, koyun var, tavuk var. Ayşe burası hayvan barınağına döndü. Vallahi buraya var ya hayvan barınağına döndü vallahi. Ay şimdi soracaksınız Kangal Paşa buna bir şey bir şey yapıyor mu? Hayır Ayşe, Paşa buna bir şey yapmaz. Şey yapabilir arkadaşlar. E, aslan boğa bir, Leo boğa bir, bir de Esi Paşa boğa bir. Aslan bir, iki, Kangal sarı olan, üç de Leo. Üç köpeğimiz boğa bir bunu. Kangal Paşa bunu boğamaz arkadaşlar. Seviyor kedileri. Ayşe biliyorsunuz o hayvanların yanında büyüdü Kangal Paşa'mız. Hiçbir şey yapmıyor. Ey maşallah, hey maşallah. Ayşe maşallahınızı alırım. Artık bizim kedimiz olacak. İnşallah burayı terk etmez. İnşallah burada buraya alışır. <coughs> Ayşe kusura bakmayın, öksürüp duruyorum. Hastayım biliyorsunuz. Allah'ım inşallah bana şifa verir de hemen iyileşiriz. Oh maşallah, oh maşallah. Bak arkadaşlar. Ben bunu yerim ya. Maşallah, maşallah, maşallah. Kurban olurum ben. Allah'ım nasıl yaratmış bunu ya. Ayşe daha yavru biliyorsunuz. Çok küçük.
Bak beni sev diyor. Beni, sani sev diyor. Tek beni sev diyor. Allah yavaş oğlum, üstüme atlama. Öyle her şey beni sevdi. Her şey bir tane evde var, bir tane de burada var arkadaşlar. Onun adı Oscar, bunun adı Maho. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Dur oğlum dur yavaş. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.